F R T Haber izleyicileri, Atlıbey Mühendislik İnşaat Turizm Şirketi'ndeyiz ve yanımızda e, çok değerli mühendisimizle beraberiz. Hemen onunla onunla beraber e, inşaat sektörüyle alakalı nelere dikkat edilmesi gerek, inşaat sektörü şu anda hangi durumda, neler yapılıyor, e, detaylı bilgileri e, sayın mühendisimizden alacağız. Merhabalar, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, ben Mehmet Tolga Atlı, inşaat mühendisiyim. iki bin on yedi İstanbul Teknik Üniversitesi mezunuyum. İnşaat mühendisliği alanında mezun oldum. Yüksek lisansım hala devam etmekte. Pamukkale Üniversitesi'nde tez aşamasındayım. Burada mühendislik, mimarlık, kat karşılığı inşaatlar ve taahhüt üzerine işler yapmaktayız.
Bayağı yoğun işler yapıyorsunuz. E, ismini duyduğumuz bir e, kişisiniz. Ondan dolayı sizi ziyaret etmek istedik. Evet, şöyle diyelim. Atlıbey İnşaat neler yapar? Hangi projeleri yapar?
Atlıbey İnşaat bütün inşaata yönelik projeleri yapar. Kerpiçinden betonuna kadar bütün projelerde varız. Ahşap projeleri, çelik projeleri ve beton projeleri. Zaten öncelikler şu anda Türkiye genelinde de bunlar.
Evet.
Bu projeleri yapmaktayız. İnsanlara e, mühendislik alanında bütün, mimarlık ve mühendislik alanında bütün hizmetleri veriyoruz. Buraya gelen kişiler bize bir proje yaptıracağı zaman bütün zemin etüt raporları dahil olmak üzere makine mühendislikleri, elektrik mühendislikleri, harita mühendislikleri, bu konuların hepsini biz organize ediyoruz. Buraya gelen kişiler daha doğrusu şöyle kafalarını ağrıtmadan bu işin içinden çıkıyorlar.
Yani geliyorlar, diyorlar ki burada bu e, arazim var, arsam var. Buraya ne yapabiliriz? Siz ekibinizle o kişilere tamamen e, tam donanımlı ekibinizle fikirleri veriyorsunuz.
Evet, doğrudur.
Peki olmazsa olmaz inşaat yaparken nelere dikkat etmemiz gerek?
Şimdi inşaat sektörü her konuda ülkede en çok etkilenen sektör.
Evet.
Bütün ekonomik krizler önce inşaat sektörüne vurur. Bütün ekonomik düzelmeler önce inşaat sektörüne vurur. O yüzden inşaat sektöründe en önemli konu güvendir. İnsanlar güven duygusunu hissetmediği kişilerle çalışmaması gerektiğini düşünenlerdenim ben.
Evet.
Bazı insanlar çok vaat verir ama güvensizdir. Vaatlere kanmamak gerekiyor. Bazı insanlar daha doğrular bir doğru bilgi verir, güvenilirdir. Bu insanların tercih edilmesi gerektiğini düşünenlerdenim ben. Biz de bu bölgede önceliğimiz güven vermek.
Evet.
Biz buranın yerlisiyiz, yerli halkın nabzını da iyi biliyoruz. O yüzden insanlara doğru bilgiyle ulaşmak istiyoruz. Gelen insanlara da olmayacak şeyleri oldururuz vaatlerinde bulunmuyoruz. Eğer size olmayacak şeyleri oldururuz vaadinde bulunan olursa bence bir düşünmelisiniz. Ondan sonra karar vermelisiniz. Bir de bu sektörde şöyle, şimdi belli bir rayiç bedel var projelerde.
Evet.
Çok uçuk fiyatlar da çıkabiliyor. Çok düşük fiyatlar da çıkabiliyor. Daha ortalama fiyatlarla çalışırlarsa daha güvende olurlar. Çünkü daha düşük fiyatlarda illaki bir yerden patlak veriyor.
Evet.
Yüksek fiyatlarda da tabii kendini kanıtlamış, belli seviyelere gelmiş insanlar böyle fiyatlar verebiliyor. Onlar da tercih edebilirler ama çok düşük fiyat verenler, piyasanın altında fiyat verenlerden bir düşünmelerini tavsiye ediyorum insanlara.
Evet. Genel olarak hemen araya girmek istiyorum. Ee, nerelerde inşaatlar, nerelerde projeler gerçekleştirdiniz?
Şimdi ben e, Seydikemer bölgesinde, Bekçiler'de, Çobanlar'da, merkezde, Fethiye'nin kırk iki mahallesinin aşağı yukarı otuz mahallesinde proje ve inşaat yaptım. Taahhüt yaptığımız işler, kat karşılığı yaptığımız işler de oldu. Şu anda devam eden projelerimiz var.
Evet.
Ee, yeni başlayacağımız projelerimiz var. Genelde Karaçula bölgesinde kat karşılığı işler yaptık. Karagözler'de taahhüt işi yaptım. Çobanlar'da proje işlerini yaptık. Ve hepsinde aktif rol oynadık. İnsanlar bize, yani daha doğrusu insanlara kolay ulaşabilir olmayı tercih ettik. O yüzden bizi tercih etmeleri bir tık öne geçtik bu konuda. Çünkü insanlar bir muhatap bulmak istiyor. Bir işi ters git. Çünkü inşaat sektörü şöyle, insan üzerinden çıkan bir iş.
Evet.
İşler ters gidebiliyor. Eğer muhatap bulmazsanız bilgi sahibi değiller, sorunları çözemiyorlar. Bize ulaştıkları zaman biz onlarla daha önce, yani çoğu problemle karşılaşmış oluyoruz.
Evet.
Ve problemlerin çözümü için de önerilerimiz oluyor. Bunlar tabii ki de şöyle algılanmasın. Ee, kıyıdan köşeden çözümler değil, sağlamlığın esas alındığı çözümler oluyor. İnsanlara hukuki olmayan, dayanağı olmayan çözümler kesinlikle sunmuyoruz.
Neyse o diyorsunuz.
Evet, neyse o.
Ee, güçlü bir ekibiniz var, güçlü bir kreatif grubunuz var.
Evet. Evet.
Ee, bir proje geldiğinde ilk önce o projenin üzerinde çalışmalar yapıyorsunuz galiba hocam.
Evet. Şimdi proje bize mesela biri geldiği zaman arsasıyla biz onun önce imar durumunu alıyoruz.
Evet.
Süreci anlatayım ben size kısaca.
İmar durumunu alıyoruz. İmar durumunda bize belli sınırlar veriyorlar. Mesela imarı kakslar ve takslar, yüzde yirmiler, yüzde kırklar, yüzde otuz beşler, yüzde onlar, bunlar bölgeye göre, mahalleye göre değişiyor.
Evet.
Biz bunlardan sonra bu sınırlar dahilinde mimari taslaklar yapıyoruz. Mimari taslakları yer sahibiyle paylaşıyoruz. Bizde öncelik kişinin istekleridir.
Evet.
Tabii ki de kendi çizgilerimiz de var. Bu mimari taslakları biz kendileriyle paylaşıyoruz. Ondan sonra üzerinde çalışmalar yapıyoruz. İşte pencereyi nereye koyalım, mutfağın şekli nasıl olsun, tezgahın büyüklüğü. Bunların hepsine kafa yoruyoruz. Biz daha çok bunları kadınlarla yapıyoruz. Niye? Evde en çok vakit geçiren kim? Kadınlar.
Yani.
Ve o yüzden mimari ekibimizde bir tane kadın arkadaşımız var.
Evet.
Daha efektif oluyor bunlar. Daha optimum performans alıyoruz. Bu mimari taslaklardan sonra biz belediyenin ön olur dediğimiz bir kısmı var. Bu mimari taslakla ve gerekli belgelerle, işte L İ K A P'tan aldığımız belgeler, imar durumlarıyla başvuruyoruz. Bu belediyede bir incelemeye giriyor. İşte belli sınırları aşmış mı aşmamış mı, sınırlar dahilinde doğru mu değil mi çizim diye. Belli değişiklikler olabiliyor. Belli e, hatalar olabiliyor. Çünkü sonuçta bu işler hep insan elinden çıkıyor. Hatasız hiçbir şey olmaz. Bundan sonra, bu değişikliklerden sonra biz artık zemin etütleri, işte makine projeleri, statik projeler, elektrik projeleri, bunların bir toparlanma süreci oluyor. Bunlar da aşağı yukarı bir iki üç ay alıyor.
Evet.
Çünkü raporlar geliyor, bunların üzerine değişiklikler oluyor. Bunları kontrol eden mak- e, mevkiler, makamlar var. Onlar kontrol ediliyor. Ondan sonra e, biz bu belgeleri topluyoruz ve belediyeye ruhsat sürecine giriyoruz. Tabi bu ruhsat sürecine girerken bazı inşaatlar yapı denetim kontrolünde oluyor. Bazıları yapı denetim kontrolünde olmuyor. Yapı denetim kontrolünde olan inşaatlarda yapı denetime biz projelerimizi gönderiyoruz. Projelerimiz orada bir denetleniyor. Ondan sonra projelerimiz belediyeye giriyoruz. Belediyede bir denetleniyor ve en sonunda ruhsatımızı alıyoruz.
Yani bu arada e, sizin vesilenizle de e, bir inşaat işlemi başlatılmadan önce neler yapılır, hangi aşamalardan geçir, e, bunu öğrenmiş olduk Tolga Bey. Son olarak neler söyleyeceksiniz toparlayacak olursak?
Son olarak şunu söylüyorum. İnsanlar güvendiği kişilerle çalışmalı. Sağlam yapılar yapmaya özen göstermeli.
Bunun hep şu maliyetten kaçma değil de optimum performans almaya bakmalı.
Ucuz etin yahnisi yenmez diyebiliriz, değil mi?
Evet, evet, kesinlikle. Ona göre bir e, yol haritası çizmeliler.
Evet.
Ve e, inşallah herkes sağlam evlerde oturur.
İnşallah diyoruz. Çok çok teşekkür ediyoruz e, Tolga kardeşimize. Atlıbey İnşaat'a, Atlıbey Mühendisliğe e, bizleri bugün misafir ettiler. İnşaat sektörüyle alakalı detaylı e, bilgilerine başvurduk uzmanımızın, Sayın Tolga Bey'in. E, teşekkür ediyoruz. Evet, görüşmek üzere diyoruz.
Sağ olun, teşekkür.